Kanarya'nın başında üst üste ikinci beraberliğini alan Domenico Tedesco, "Taraftarlarımızdan özür diliyorum. Bu beraberliğin, benim için mağlubiyetten farkı yok," derken, oyuncularına da Dinamo Zagreb maçı öncesinde uyarıda bulunmayı ihmal etmedi. Fenerbahçe'deki ilk sınavında Trabzonspor'u yenmeyi başaran Domenico Tedesco, sonraki iki sınavında ise hayal kırıklığı yaşadı. Sarı lacivertliler önce erteleme mücadelesinde Alanyaspor ile sahasında 2-2, son olarak da Kasımpaşa ile 1-1 berabere kaldı. Oynattığı futbol ve kadro tercihleriyle eleştirilen Tedesco, "Tüm taraftarlarımızdan özür diliyorum. Sahada istediklerimizin hiçbirini ortaya koyamadık. Çalıştıklarımızı uygulamaya sokamadık. Çok kötü oynadık ve çok top kaybı yaptık," dedi. Düzeltecek bizleriz, deneyimli çalıştırıcı, özellikle ikinci yarı enerjimiz tamamen ortadan kayboldu. Konsantrasyonumuzu kaybettik. Böyle bir maçta yaşadığımız puan kaybının, benim için mağlubiyetten bir farkı yok, yorumunu yaptı. Takımına da seslenen tecrübeli teknik adam, "Bunu düzeltecek olan da bizleriz. Hem ofansif hem defansif daha iyi olmalıyız. Dinamo Zagreb karşısında bu oyunun çok çok üstüne çıkmamız gerekiyor," ifadelerini kullan. Önce antrenman sonra yolculuk, Sarı lacivertliler, Dinamo Zagreb deplasmanı öncesi son çalışmasını bugün 12.30'da yapacak. İdmanın ilk 15 dakikası basına açık olacak ve antrenmanın ardından Hırvatistan'a uçulacak. Teknik direktör Domenico Tedesco ve bir oyuncunun katılacağı basın toplantısı, mücadelenin oynanacağı Maksimir Stadında 19.30'da başlayacak. Dinamo'da hoca Mario Kovacevic ise 17.45'te basın mensuplarının sorularını yanıtlayacak.